Mustafa Yılmaz isimli doğa fotoğrafçısı tarafından Çemişgezek'te dağ keçileri görüntülendi.
Çemişgezek ilçesinde dağ keçileri görüntülendi. Doğa tutkunu fotoğrafçı Mustafa Yılmaz, arazide yürüyüş yaptığı esnada sayıları dördü bulan dağ keçisi sürüsüne denk geldi. Bunun üzerine Yılmaz, dağ keçilerinin zorlu dağ tırmanışını görüntüledi.
Keçilerin gittiği yollardan gitmeye kalkınca insan ister istemez yoruluyor. Çünkü keçiler hiçbir zaman normal yoldan gitmiyorlar.
Doğal güzelliklere dağ keçilerinin dahil olmasının mutluluk verici olduğunu ifade eden Mustafa Yılmaz, Çemişgezek ilçesinde dağ keçilerini en son fotoğraflayanlardan biri oldum. Çemişgezek ilçesinde bulunan Tağar Çayı'na su içmek amacıyla gelen dağ keçilerinin fotoğraflarını çektim. Dağ keçilerini gördüğüm için heyecanlandım dedi.